Efendim Nevzat Tarhan hocamızla konuşacağız. Covid on dokuz pandemisinde bazı e, bağımlılıklar sanki arttı. Bunlardan da bahsedeceğiz. Bir de büyük sıfırlama diye bir e, olgu var karşımızda. Bu nedir? E, nasıl olacak? Bunları da konuşacağız. Hocamız şu anda telefon hattımızda. Nevzat hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Emre Bey. Ee, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun hocam. Nasılsınız?
Buyurun.
Sağ olun hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür, çok şükür iyiyiz. Şükretmeye çalışıyoruz.
Allah iyilik versin hocam.
Evet, Covid, Covid'le köşe kaçmaca oynuyoruz.
<laughs> Hocam inşallah yakalanmayız.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, bir müddet daha kaçmak lazım herhalde.
İnşallah, İnşallah. Evet, evet. Aynen öyle. Başka çare yok.
Ama siz aşılandınız değil mi hocam?
Aşılandık. Evet. İkinci de oldu.
Maşallah.
Antikor da yükseldi.
Harika.
Onun için biraz daha e, şanslıyız ama hiç antikor bu virüs e, ilginç virüs yani habire şekil değiştiriyor.
Doğru, doğru.
Varyasyonları var, mutasyonlu oldu.
Doğru.
E, onun için gene hiç kimse ben e, garanti deyip maskeyi e, çıkarmayacak yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
üç dört sene biz maskeli geçecek, bunu kabul edelim.
üç dört yıl mı diyorsunuz hocam biz?
üç dört yıl artık hiç hiç yani. yirmi dört zaten Türk Hava Yolları mesela iki bin yirmi dörde kadar şey yapmış.
Evet.
Yani ancak o zaman normalleşeceğiz diye plan yapmış.
Hmm. Evet, evet, evet.
Büyük, büyük küresel, küresel şirketler de öyle. iki bin yirmi dörtte normalleşeceğiz diye bunu biz kendimiz psikolojik olarak hazırlayalım.
Evet, evet. E, dikkatli olmakta fayda var hocam.
Evet. Tabii.
E, geçen hafta e, yine bu dönemle alakalı, bu dönemle bağlantısı olan bir konu.
Tabii.
Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kontrol Kurulu iki bin yirmi raporu dünya ile aynı anda Üsküdar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Sevil Atasoy hocamız tarafından açıklandı.
Evet.
E, aynı zamanda iki bin beş iki bin on yılları arasında ve iki bin on beş iki bin yirmi iki dönemleri Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kontrol Kurulu üyesi hocamız. Ee, uyuşturucunun arzıyla mücadelede önemli başarılar elde ediliyor.
Evet, evet.
Fakat bu mücadelenin içerisinde kullanım da bitmiş değil. iki bin yirmi raporu bize neler gösteriyor?
Evet.
Bu Covid on dokuzda e, paralel olarak bir değişim söz konusu mu hocam? Siz de bu toplantıda vardınız. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii tabii. Şimdi o e, rapor e, eş zamanlı olarak bütün dünya, Viyana'da e, uyuşturucu e, kontrol kurulu Viyana'da.
Hı hı.
E, Viyana'daki bir Birleşmiş Milletler'deki Dışişleri Bakanlığı temsilcilerinin seçtiği kişiler bir kur, oluşturduğu bir kurul var.
Evet.
Yani o kurul e, üyeleri e, seçildiği ülkelerden bağımsız.
Hı hı.
Yani ülke temsilcisi değil. Bağımsız seçiliyorlar. Yani aşağı yukarı elli yedi oyla falan seçildi şey Sevil hocamız.
Evet.
Fakat e, bizim üniversitede de öğretim üyesi tabii eş zamanlı. Senede e, birkaç haftasını Viyana'da geçiriyor. Hatta senede iki defa. Daha önce e, bizzat gidiyordu. O kurul bir karar al, almış en son. Bu pandemi e, dönemindeki toplantılardaki online yaptılar, hiç şey olmadı.
Hı hı.
Online devam ettiler.
Hı hı.
Orada istatistikler e, bütün ülkelerden gelen bilimler analiz edilmiş. Şimdi bağımlılığın bir şey var. Yani küresel olarak iki ayağı var. Bir arz ayağı, yani uyuşturucu maddelerin, yasa dışı uyuşturucu maddelerin, özellikle eroin, kokain gibi böyle yasa dışı olanların piyasaya arz ediliyor.
Hı hı. Evet.
Yani gizli odaklar tarafından arz ediliyor. Kaçakçılıkla satılıyor. Bu yasa dışı.
Evet.
Bunu kontrol etmezseniz bu çok kolay gümrükten rahat rahat geçiyor.
Hı hı.
Bunda dünyada birinci derece başarılı bu ülke, yani yakaladığı maddesi açısından ikinci İran, birinci Afganistan, ikinci, üçüncü Türkiye.
Hı.
Ya bu arzı kontrol etmekte çok başarılıyız.
Evet.
Ama talebi de kontrol etmek gerekiyor.
Doğru.
Yani insanlar, gençler, yaşlılar bu uyuşturucu talep ediyorlar.
Hı hı.
E bir yerde arz varsa, talep de varsa, orada da ihtiyaç da varsa, o ihtiyaç varsa o yani parası olan ulaşıyor bir şekilde. Yani bu ciddi bir şekilde e, dünyada şu anda küresel olarak e, mesela Amerika e, iki bin elli yılında e, Amerika ve A B D'de kişi başına gayri safi milli hasıla yirmi bin dolarmış.
Hı hı.
iki bin, e, e, tam iki bin yılında elli senelik farkla e, otuz beş bin dolar olmuş kişi başına gayri safi milli hasıla. Şimdi daha fazla, kırk küsürlerde kişi başı.
Hı hı.
Şimdi para çok, adamlar keyif istiyorlar ve ona ulaşıyorlar. Ve böyle bir durum var. Yani mücadelede onun için sadece arzla mücadele yakalatmak değil, o sadece fiyatı artırıyorlar yakalanma uzandığı zaman.
Hı hı. Hı hı.
E, ama talebi de azaltmak gerekiyor. İşte o da e, şey kısmı, e, uyuşturucu kontrol kısmının talep azaltma e, e, kısmı. Bunun e, koruma var, önleme var, tedavi boyutu var.
Hı. Evet.
Tedavi boyutu şu anda bütün dünyada, yani hasta klinik vaka olarak o krizi önleme boyutu bir şekilde başarılı bir şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Yapılıyor. Yani o yapıldığı için kriz önleme boyutu hastaneye yatırıyoruz şu anda bağımlı olan hastayı. Yani detoksu yapılıyor, temizleniyor.
Evet.
Ama bir hafta sonra gene alıyor.
Kişi gene alıyor.
Evet. Evet, evet.
Yani onun için bu, bunu önlemek için ne yapmak lazım? Bu, bu, bunu yani insanların talep, ihtiyaç hissetmelerini önlemek için ne yapılması lazım? Bu konuda bir çalışma gerekiyor.
Hocam. Hı hı.
Biz e, bunu işte üniversite olarak zaten bizim bu e, tematik e, alanlarımızdan birisi, Ar-Ge odağımız olan bir konu bu.
Hı hı.
Yani, yani Türkiye'de iki tane bağımlılıkla ilgili enstitü var. Biri İzmir dokuz Eylül'de, bir de bizde var.
Hı hı.
Yani bağımlılık enstitüsü. Bu bağımlılıkla ilgili hem işte e, hasta olanları başarılı bir şekilde tedavi edip ve nüksü önlemek için. Yani şimdi bu hastane yatıyor, senede beş on defa yatıyor hastalar.
Evet.
Yani öyle bir tedavi bulmamız lazım ki senede bir defa bile yatabilse, senede bire düşse bile büyük kar şu anda. Dünya, Amerika'nın N I D A var bu. E, narkotikle ilgili enstitü kur, kurdu.
Hı hı.
Şey, önlemeyle ilgili.
Hı hı.
Yani bakanlığın ötesinde bağımsız bir enstitü kuruldu, araştırma yapıyor, kararlar veriyor, yönetiliyor ve bu şey gibi, yani bizim nasıl işte Merkez Bankası bağımsızsa, belli bir şey varsa bunun gibi böyle bir kuruluş şeklinde Amerika böyle önlemler almaya çalışıyor bununla ilgili. Ve burada yapılan çalışmalarda bu Covid döneminde şu çıkmış, yaşlılarda kullanım artmış.
Hı hı. Onu çok, e, ilginç bulduk hocam. Biz gençleri sürekli konuşuyoruz da yaşlıların kullanması garip geldi açıkçası.
Evet, çok ilginç. Ya. Ya çok çok garip geldi. Şimdi zaten uyuşturucu kullanımda üç tane ana şey var böyle. E, üç ayağı var kullanan, kullanan kişiler neden kullanılıyor sorusunu araştırdığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi kişiler yani böyle zevk, e, hedonistik tatmin için, yani haz, haz peşinde koşanlar lezzet için, keyif için kullanıyorlar.
Evet.
Hedonistik tatmin, yani mesela normal eğlence tatmin etmiyor. Yani mesela yani alkol de alsa tatmin etmiyor, kokain istiyorlar.
Hı. Hı hı.
Onunla tatmin oluyorlar.
Hı hı.
Fakat öyle bir şey ki bu kokainde beyinde bir, e, ilk bir doz aldığın zaman gittikçe doz artırmak gerekiyor. Aynı hazzı yakalamak için. Doz artıyor, artıyor. Bu sefer de madde kişiyi tutsak alıyor.
Hı.
O derece, yani maddenin kölesi, kölesi oluyorsun artık.
Evet.
Maddenin için her şeyini satıyor kişi. Bütün evini, ailesi, her şeyi yıkacak derecede satıyor. Çünkü beyin onu artık en önemli konu olarak görüyor.
Hı hı.
Görüyor. Bu artık bağımlılığın üst seviyesi, tutsaklık hali, bağımlılığı. Addiction dedikleri durum.
Hı hı.
Yani maddenin esir oluyorsun. Bağımlılık, dependence genel bir tabir tabii.
Evet.
Şimdi bu bağımlılıkta bu nokta haz oluyor. Mesela artık kişi bırakalım hani normal hayatı sürdürmek için, normal cinsellik için bile uyuşturucu almadan yapamaz hale geliyor kişi.
Hı.
Düşün. Yani bu, o derece ki, o derece bağımlı ki her, her gün her devamlı orgazm yaşamak istiyor.
Evet, evet.
Bir grup bu. Ve gittikçe de bu sefer normali bile yaşayamaz hale geliyor.
Hedonistik tatmin. Evet.
Artık normal olmak için almaya başlıyor uyuşturucu bir müddet sonra. Bırak hazzı, normal olmak için al-, almak zorunda kalıyor.
Hı hı.
İkinci merak şey grupta stres azaltma tekniği olarak madde kullananlar.
Evet.
Stres azaltma tekniği olarak kullananlar hani var ya, gel de içme, hani böyle ah ulan ah diye böyle bizim meyhane kültüründeki o, o da onun için insanlar işte iş yerinde problem vardır, dert, eşiyle aileyle dertler vardır, böyle vardır.
Evet. Evet hocam. Evet.
Orayı bir kaçış olarak görüyor.
Hı hı.
Yani aslında alkole yönelmek, yönelmek bir kaçış, gerçeklerden kaçış.
Hı hı.
Sorunları çö- üzerine gidip çözmek için emek verip kafa yormak yerine maddeye sığınıyor.
Evet.
Yani orayı güvenli bir alan gibi görmeye başlıyor. Güven ihtiyacı, bağlanma ihtiyacını maddeyle gideriyor.
Hı hı.
Bu özellikle işte şeylerde çok oluyor işte. Yani aile hayatındaki yani eve sarhoş sarhoş geliyor. Bunu bir yaşam biçimi haline getiriyor. Yani sarhoş gelmezse evde kavga çıkıyor mesela.
Evet.
Farkında olmadan karısı onu yani evde huzur vermediği için adam öyle gelerek bağımlı olanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela sanatçılardan da performansı artırmayacağım, artırıyor bende diye madde kullanıp performansı artırırken bir müddet sonra bağımlı olanlar var. Yani bunlar genellikle böyle işte şeyler, normal yollar değil, kısa yol arayan kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani stres azaltmak için, performans artırmak için kullanılıyor.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra addiction oluyor, oluyor, tutsak oluyorlar maddenin. Bu ikinci grup. Üçüncü grupta ki bu yaşlarda Covid onu çok artırdı. Yalnızlık.
Yalnızlık değil mi? Evet.
Yalnızlık. İleri yaştaki kişi yalnız kaldığı zaman ne yapayım diyor ya, böyle yaşayacağım diyor.
Hı hı.
Böyle yaşa yaşa diyor, anlamı yok ki diyor. Beş sene sonra da böyleysem şimdi öleyim diyor, ya intihar ediyor yahut da intihar edecek gücü bulamıyorsa pasif intihar dediğimiz kendini maddeye veriyor, bağımlı. Ve devam her gün alkol, alkol, maddeye yavaş yavaş ölüyor. Yani buna pasif intihar. İleri yaştaki şey bu çok olmaya başladı. Patlama derecesinde var ileri yaşta. Mesela Japonya'da e, intiharlar arttığı için Yalnızlık Bakanlığı kurdu üç Mart'ta.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on sekizde İngiltere kurmuştu.
İngiltere kurmuş. Doğru.
Bunlar yaşlılar evde bakıyorsunuz ya maddeye tutsak olmuş vaziyetteler yahut da bakıyorsunuz yalnızlıktan, yani, yani Japonlar da onuruna düşkün bir millettir biliyorsunuz.
Doğru.
Yani öyle alkollü olup da onurunu zedelemiyor, kestirmeden ölüyor. Bir de e, onlarda ölümden sonraki hayat şeyi de yok e, Japonlarda.
Hı hı. İnancı. Hı hı.
Şintoizm yani ta, şey oldukları için doğaya tekrar dönüyoruz gibi düşünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben reenkarnasyon inananlar varsa Şintoizm'de yok o. Yani her şey ve böyle durumlarda yaşam anlamını aradığı bir dönem insanın. Hayatın anlamı nedir? Neden var?
Neden yaşıyorum? Mesela Tolstoy ölümün değiştiremeyeceği bir anlam arıyorum diyerek hayatının son döneminde İstanbul'a gelmeye karar veriyor ve Hazreti Peygamberle ilgili e, mektuplarını kitap haline getirildi, yayınlandı onlar.
Doğru. Evet.
Yani o, o derece ki tevhidi bulmuş o.
Evet. Evet hocam.
İnsan tevhid inancı insanı, e, bu şey olan insanı, e, bu bunalımdaki bu ileri yaştaki insanı tevhid inancı, hele bu çağın insanı felsefesi, akıllı insanlar, eski eski insanlar gibi değil ki. Şimdiki insanlar entelektüel seviyesi yüksek. Düşünüyorlar, sorguluyorlar, eleştiriyorlar ve bakıyorlar. E, Japonya'da karga tapınağı var. O bana, bana ölümden sonra bana çözüm bulamıyor ki diyor. E, Hristiyanlığa bakıyorlar, teslis var. E, yani bu, bu çok mantığa aykırı bir şey diyorlar. Bu bana benim, benim, benim aradığım şey değildir diyorlar. E, şeyler bakıyorsun, mesela Musevi din olarak bakıyorsun. Musevi din çok dünyasal bir dindir. Ahiret vurgusu yoktur onda.
Hı hı. Hı hı.
Çok. Yani orijinali ne bilmiyoruz tabii de, yani şu andaki dinde her şey dünyada gibi onlarda. Ee, öyle öğretisi var. E, bu böyle böyle olunca insan e, fakat ölüm var. E şimdi bakıyorsunuz geçenlerde bir bilim adamı açıkladı. Şöyle dedi, bilimde suyun hafızası doğrulandı mesela. O Emoto'nun meşhur deneyi vardı ya, suda su molekülünün şeyine, e, kişinin ruh haline göre moleküldeki kristaller karanlık alan mikroskobunda belli oluyor diye yayını var Emoto'nun.
Evet. Evet, evet. Evet hocam.
Bu yani kuantum evrenle açıklanıyor.
Hı hı.
E şimdi en son ben internette gördüm, tam e, şeyin e, aklıma gelmedi şimdi e, bilim adamının ismi. E, suyun hafızası var diye, yani suya mesela çiçek koyuyorlar, sarı bir çiçek.
Hı hı.
Suda su damlalarının değişik zamanlarda şeyini alıyorlar. E, e, görüntülerini kaydediyorlar. E, başka bir kırmızı çiçek koyuyorlar. Suyun şey, gene başka bir desen çıkıyor ortaya hafıza.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar o sarı olanı koyuyorlar. Tekrar aynı hafıza çıkıyor. Şey, aynı aynı şekil çıkıyor. Mesela hatta şöyle diyor o şeyde, ya Ren diyor mesela, dağlardan her, her şeyi topluyor diyor Ren Nehri diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani dağları, gezenleri, her şeyi alıyor hafızasına. E, Atlantik'e, denize dökülüyor diyor. Bu deniz o zaman hafızası olan bir şey mi diyor.
Evet.
Yani, yani evren böyle, yani evrende şu anda kuantum dinamiğine göre evrensel veri tabanı var. Ve bunu bizi Kur'an-ı Kerim'de bunun karşılığı levh-i mahfuz.
Evet, doğru.
Türkçe'de ana, ana kitap demek Türkçe'de.
Evet, evet, evet.
Ana kitap tam, tam tercümesi.
Evet. Hı hı.
Levh-i mahfuz ana kitap var. Yani demek ki her şey evrendeki suyun hafızası bile her şey hafıza kaydediliyor. Var evrende büyük hafıza.
Hı hı.
Bu ancak tek tanrı olabilir.
Evet, evet.
Mutlak irade, mutlak güç, mutlak hikmet, e, mutlak e, Zeka gerektiren bir iş bu. Yani her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, dünyada kötülükler yaptıysa bile belli bir anlam içinde yapmış. Dünya niye böyle kötü? Niye peki adil değil? Sorusunun, sorusunun cevabını arıyorlar. Mesela bu sorunun cevabı bulundu şimdi. Bu sorunun cevabı şu: insan sadece bir dünya hayatından ibaret değil yaşam.
Evet, evet.
Yani herkesin ortak bir birleştiği nokta, herkesin eşit olduğu yer kabir hayatıdır, ölümdür.
Evet, doğru.
Değil mi? Herkesin eşit olduğu bir yerdir.
Evet.
Can, bütün canlıların eşit olduğu tek durum ölümdür. O halde ölümün bu dünyadan başka bir anlamı olmalı.
O Hı hı.
Yani demek ki ölüm son değil, bitiş değil.
Kesinlikle.
Ölüm, ölüm sadece bir enerji bandına başka, bu enerji bandından başka bir enerji bandına geçiş.
Geçiş.
Çünkü madde dediğimiz şey aslında enerji yoğunlaşması.
Hı hı, hı hı.
Bir, bu enerji bandından başka bir enerji bandına geçmek ölüm dediğim şey. Ölüm dediğimiz şey bu bahçeden başka bir bahçeye geçmektir.
Evet, evet.
Yani onun için burada mesela hep böyle şeytanlaşma denir. Şeytan yani şeytan yani bakıyorsun bütün kutsal kitaplarda şeytanı düşman olarak görüyor bize.
Hı hı.
Şimdi iki tane cadde var. Bir şeytanın planladığı, arzuladığı bir cadde var. Bir de Rahman'ın planladığı bir cadde var. Şimdi bunu düşünürsek, şimdi şeytan nedir?
Hı hı.
Ateşten yaratılmıştır. Kendisine yakın olan her şeyi de ateşe gelmesini istiyor.
Hı hı.
Bir insan demek ki şeyin, bu evreni yaratanın varoluş anlamına uygun bir anlayış içinde değilse o zaman e, o yolda değil de diğer yolu tercih etmiş olacak burada.
Ne yazık ki.
Ya, çünkü şeytan da yaşadığı hayattan kendine göre zevk alıyor yani yılan zehirlemesinden zevk aldığı gibi.
Evet.
Onun için yani iki cadde akıyor.
Evet, evet.
Biz hangisinde olacağımıza karar vereceğiz özgür irademize. Çünkü bize özgür irade verilmiş. Özgür iradenin olması ne demek biliyor musun? Ya demek ki yaratıcıya karşı gelme özgürlüğü var. Ve bunu şu nereden ben şeyi bu Hazreti Adem'in e, yaratılmasının Kur'an-ı Kerim'deki hikayesini anlatınca Allah diyor ki, Cenab-ı Allah diyor ki şeye e, meleklere, herkese şeytanı topluyor. Ben diyor böyle bir e, Adem diye birisini yarattım, ona secde edin diyor.
Hı hı.
Sizden üstün o diyor.
Hı hı, hı hı.
Mesela bütün melekler tamam diyorlar ama e, şaş, şaşırıyorlar, itiraz ediyorlar. Yani daha doğrusu e, soruyorlar. E, niye biz size yetmiyor muyuz?
Neden böyle bir ihtiyaç hissedildi?
Niye daha iyisini yaratmadınız?
Evet.
Şey, neden yarattınız diyor. Bak soru soruyor ya.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Melekler taptıkları yaratıcıya soru soruyorlar.
Hı hı.
Biz bakıyoruz, ben şu anda bakıyorum mesela Bir çocuk annesine babasına soru soramıyor, korkuyor.
Evet, evet, evet.
Lider, lidere, bir şirkette, bir yöneticiye soru soramıyorsun, korkuyorsun.
Evet, evet.
Demek ki arkadaş Allah'ın istediği liderlik bu değil.
Evet.
İlahi liderlik her şeyi konuşup tartışabilmek. Melekler Allah'a sorabildiğine göre biz de sorabileceğiz.
Sorabilen, sorgulayan.
Ya, e, yani demek ki madem dünyasal bir lider yanlış yapıyorsun diyebilmemiz var.
Evet, evet.
Hakkımız var.
Evet.
Yani, yani konuyu dağıtmak istemiyorum ama sonuçta evren çok kendi içinde çok mantıklı.
Yok hocam şeyi
Ve ölüm anlamlı.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu
Ölüm anlamsız değil, son değil, bitiş değil. Onun için hiç kimse ölümden korkmasın.
e, so Hı hı. Hı hı.
İleri yaştaki intiharların, yani artık aklını kullanan insanlar e, intihar et, intihar etmek yahut da bağımlı maddeye yönelmek yerine her şeyi bilen, her şeyi yaratan bir güç var deyip yüksek bir inanca sahip olacak.
Hı hı.
Biz bunu terapi modüllerinde de şöyle kullanıyoruz.
Buyursunlar hocam.
Şu, öyle bitireyim isterseniz cümlemi.
Buyurun.
Terapi modüllerinde üçüncü nesil terapiler var şu anda.
Hı hı.
Mindfulness terapi, metabilişsel tedavi dediği zihin üstü tedaviler. Burada basamaklardan birisi yüksek bir güce inanması kişinin.
Hı hı.
Yani bu kişi hangi hangi bak zihinsel sığınak olabilir, koruyucu melek inancı olabilir ama böyle yüksek bir güce inanan bir kimse kendini güvende hissediyor. Geleceğini güvende hissediyor. Güven güven ihtiyacı, güvenli bağlanma ihtiyacı bağımlılığın en büyük birinci şeyi, cevabı, ilacı.
Evet, evet.
Güvenli bağlanma yaptığı zaman mesela bir çocuk bir annesine babasına güvenli bağlanma yaptığı zaman birisine maddeyi bırakıyor. Hayvanlarda bile böyle. Yani şey, TED Talk'larda var. Yani bir, hayvan laboratuvarında deney yapılıyor. Deney, deney hayvanlarda. Sıçan deneyleri. Sıçana kokain bağımlısı yapıyorlar. Büyük sıçanlar biliyorsun.
Hı hı.
Kokain bağımlısı yapıyorlar ve bu pedala basa basa zevkten ölüyor hayvan.
Evet.
Ondan sonra o kokaini alıyorlar, bağımlı modeli oluşturulmuş kokaini kendi doğal ortamına koyuyorlar, sosyal ortamına.
Hı hı.
Ve o pedala basmayı bırakıyor hayvan.
Hı hı, hı hı.
Bak demek ki ya böyle onun için şimdi e, böyle mutluluk biliminde sosyal zekayı, sosyalleşmeyi yüceltiliyor. İnsan böyle kendini güvende hissettiği bir sosyal ortam olursa maddeye bağımlıyor, intihar etmiyor, depresyona girmiyor.
Hı hı.
Onun için e, insan ilişkisel bir varlık çünkü.
Hı hı, hı hı.
İnsanın doğası bunu gerektiriyor. Şu anda e, toplum bilimciler aileleri parçaladığı için pişmanlar.
Ne yazık ki.
Aileleri çekirdek aile yaptıkları için.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Geniş ailelerin verdiği o destek koruyormuş gençleri, insanları.
Hı hı, hı hı.
Onun için biz bu biz, biz bu konuda daha şanslıyız. Onun için Aile bağlarımız dağılmadan buna çözüm bulmak gerekir. Bağımlılığın orta uzun vadede çözümünün yine özetlemeye çalıştım.
Evet.
Çok uzattım lafı, kusura bakmayın.
Ağzın, estağfurullah hocam, estağfurullah, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Şunu e, açıkçası söylemek lazım. Büyük reset diye bir şeyden bahsetmiştik.
Ha, evet.
E, bu Covid on dokuz pandemisinde yalnızlık e, arttı, bağımlılık da e, arttı. Bir mana arayışından söz ettik. Eğer bu arayışta başarıya ulaşabilirsek intiharlar ya da bu bağımlılıklar azalabilir. Bununla alakalı büyük resetle alakalı da çok kısa sizden e, birkaç cümle alsak. E, nasıl yapılacak, kim yapacak?
Bak, dünyaya şu an büyük felsefeciler, dünya düşünen adamlar, düşünen beyler, özellikle A B D'de Great Reset diyorlar şu anki duruma.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Büyük resetleme yapılıyor dünyada.
Evet.
Yani dünyada şu anda varoluşumuzun fabrika ayarlarına dönmemiz lazım diyorlar.
Hı hı.
İnsanlık çok şey oldu, bencilleşti, empatiden noksan haline geldi.
Hı hı.
Yani gelir adaletsizliği arttı, ötekileri göremiyor.
Hı hı.
Afrika'da iki milyar kişi suya ulaşamıyor. Habire orayı sömürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani doğaya zarar veriyoruz, doğaya hoyratça davranıyoruz. Bütün bunları biz fabrika ayarlarımızdan uzaklaştık mı insanlık felakete gidiyor, ne yapıyoruz diye yeniden bir küresel bir bilgelik hareketi başlanacak inşallah benim tahminim.
Hı hı.
Yani onun işaretleridir bu Great Reset.
İnşallah.
Çünkü insanlık bilgelikten uzaklaşmıştı.
Evet.
yirmi başarı, başarı kibirliğiyle işte hele iki bin on sekizdeki o işte yani insan beyninin e, ve yapay zekanın birçok meslekleri yok, yok edeceği, dijital bir diktatörlüğü olamayacağı ve, ve şu anda dünyadaki zenginler parayı sevdiklerinden değil, gücü sevdiklerinden, hakimiyet sevdiklerinden böyle dijital diktatörlüğe gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama düşünen beyinler, özellikle üniversiteler, Amerika'daki ve büyük ihtimal Harvard vesaire bu gibi yerlerden bu Great Reset'le ilgili bir manifesto çıkacak diye bekliyorum.
Hı hı. İnşallah.
Yani buna hepimiz döneceğiz buna inşallah.
İnşallah hocam, inşallah. Ağzınıza sağlık hocam.
Evet.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Rica ederim, rica ederim.
Yine hoş ettiniz bizi, programımıza değer kattınız.
İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Estağfurullah. Hoşça kalın.
Çok sağ olun hocam. Hoşça kalın. Efendim, Covid on dokuz pandemisinde yaşananlar ve e, bir reset, büyük resetten bahsediliyor.
Rica ederim.
Ona dair paylaşımlarını aldık. Kimden? Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızdan kendisine yeniden teşekkür ediyoruz.